Milletçe borç batağındayız, milletçe icradayız ve bu borç batağının banka borçlarının dışındaki bir kısmı var. Kredi kartlarına girmeyen ama düşük gelirlilerin ve esnafın bir gerçeği olan bir veresiye defterini getirdiler. Bu bir sokağa bakan 3 bakkaldan birisinin defteri. Nuriye abla var, 12,5 liralık ekmeği, 6 liralık yumurtayı, 40 liralık sütü, 275 liralık küçük boy bebek bezini veresiye yazdıra yazdıra 18 bin lira borca ulaşmış. Ayten abla ekmek almış, su almış, süt almış, torununa bebe bisküvisi almış, 6 bin liraya gelmiş tıkanmış. Emekli Zühtü abi canı çekmiş, bir gün bazlama almış ekmek yerine. Sabah hanımı poğaça istemiş, bir poğaça almış, tek poğaça. Bakkal şöyle söylüyor: çok zorda kalınca veriyorum ama yerine koyamayınca dükkanı döndüremiyorum. Geçen gün bir emekli abimiz geldi, elinde 10 lirayla meyve suyu alacağım dedi. Meyve suları 50 lira 60 lira. Ben kendimden utandım. Abi elindeki paradan utandı. Birbirimizin gözüne bakmadan dükkandan çıktı gitti. Ondan sonra önüme döndüm. Bu memleketi bu hale getirenlere, karşısındaki yoksulun gözüne bakamayacak hale esnafı getirenlere inat. Bu ülkede, mahkemede de, pazarda da, mutfakta da adaleti biz getireceğiz. Gençlerinin bu güzel memlekette hayal kurduğu bir Türkiye'yi hep beraber birlikte inşa edeceğiz.